Yapıyorsun?
Vallahi bahçeden soğanları topladık. Birazdan biraz da maydanoz kesim şurada. Ee, canım maydanozlarım. Görüyor musun? Böyle iki üç tanesini şeye bıraktım. Tohumluk yapsın. Saçsın buraya. Başka yerleri de çoğaltalım değil mi? Şimdi bak gel efsaneye gel efsaneye. Şimdi kara tavaydan ee, tereyağlı yumurta yapacağım. Lavaşı kızdıracağım. Tereyağlı yumurta, yeşil soğan hem de bahçeden, maydanoz. Yani fakiriz ama ee, zenginin bulamayacağı bir şey bu. <laughs> Gel. Bu da benim kara tavanın ooo ocağı. Nasıl?
Süper.
Şimdi yapayım da bir şey yapalım. Oo. Ateşe bakar mısın? Gel gel. Oo. Evet. Benim kara düzen ocağım. Şu suyu biraz gitsin. Oo. Bol tereyağlı. Tereyağlı yumurta. Şöyle. Tereyağını yaktık iyice şimdi. Şimdi gelsin yumurtacıklar. Oy, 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 oy.
Anne kalbi se
Sese bak. Oy, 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 oy. Vay anam vay. Vay anam vay. Vay anam vay. Ömer bu ne lan?
Nisa
Yumurta. Neli yumurta?
Nisa.
No, zeytinyağlı mı tereyağlı mı?
Hayır. Lila. Bu için diye. Bu bu tuz değil. Bu bu tuz sen emek diye.
Of.
Bu Lila.
Tereyağlı yumurta mı bu?
Hayır.
Of.
Lila değil. Lila.
Of Ömer şu yanmış tereyağı var ya. Lokum oğlum lokum.
Mukun.
Tabii.
Bak anne. Salim bunu. Bak. Anne bak.
Of.
Anne bak. Benim burada.
Şimdi bunu şöyle.
Anne.
Ha, şimdi şurada çekmen lazım işte.
Siye.
Nasıl?
Süper.
Ateş.
Şimdi ne yapıyorsun?
Aa, şimdi lavaşları kızdırıyorum burada. Şöyle. Bunlar burada kızarsa. Oo. Lokum lokum. Oo Ömer, Ömer. Sıcak, sıcak ekmek. Şöyle ipek pul biberi. Hmm.
Anne, bu lita, lita, lita siyah, hem siyah.
Soğan baba. Bak tereyağı yumurta. At içine soğanı. Direkt göm.
Anne, bunu buradan koy.
Ne diyeyim?
Süperdi. <laughs>
Lütfen.